Çocuklar biz şimdi Eren Yahya ile markete geldik. Eren, markete mi geldik?
Evet.
Şimdi market arabasını Eren sürecek. Hadi gel girelim markete. Şimdi markete giriyoruz.
Şimdi babaanne doktorda sağlık.
<laughs>
Biz şimdi markete geldik.
Evet anneciğim. Hadi geç bakalım. Al bakalım arabanı.
Şimdi burada ben şuraya.
Yardım edeyim sana, dur. Dur bir dakika, bırak bir dakika. Heh, al bakalım.
Aa.
Arabanı da koy içine. Hadi sür bakalım. Hadi hadi hadi.
Dedi.
Şimdi.
Aa.
Ne oldu? <clears throat>
Şimdi bu taraftan mı acaba?
Olabilir, evet. Gel. Gel bakalım bu tarafta neler varmış. Bakalım bakalım neler varmış.
Bunu
Şimdi buradan ne alacağız Eren? Ne almak istiyorsun? Acaba.
acaba bunu mu alsak?
Şu çubuk krakerden alsak mı acaba? Şundan mesela. Bundan sever misin?
Evet.
Tamam. Al sen koy o zaman market arabasına.
Tamam.
Tamam, koy bakalım. Başka ne alalım? Başka başka başka. Gel bakalım gel. Ne alacağız başka?
Bu karakter.
Aa tamam, bir tane de balık kraker alalım o zaman. <laughs> Koy bakalım onu da arabaya. Tamam, şimdi başka ne alalım? Başka ne istersin? Ay o kadar çok şey var ki karar vermek gerçekten çok zor değil mi oğlum? Aa, bak burada ne gördüm ben. Bak şimdi bak bak bak.
Buradaki çok büyük.
Ben şuradan alacağım bir tane.
O bir var. Bir de var.
Ne var oğlum?
Rengi rengi.
Eti puf mu?
Evet.
Ondan da alabilirsin. Hangi renkten almak istersin?
Rengi rengi.
Tamam, al bakalım.
Bunu.
Bir tane mi alacaksın?
Evet.
<laughs> Tamam, o zaman diğer renklerinden de al.
Kırışmış bir tane alacağım.
Tamam. İstersen bir tane de siyah alabiliriz. Siyah da ister misin? Böyle siyah da ister misin?
Evet.
Tamam. Onu da koy o zaman.
Kapı ne?
O kakaolu, çikolatalı.
Küçük
Evet, başka.
bir tane.
Başka, başka, başka.
Kırışmış bir tane.
Tamam, al bundan da al iki tane.
İki tane kırışmış bir tane.
Karışmış mı? <laughs> Evet, karışmış. Tamam. Arabamızı böyle dolduruyoruz biz şimdi. <laughs>
Şimdi bir.
Şimdi.
Bak orada Yusuf da var.
Evet anneciğim. Başka buradan ne almak istersin? Var mı başka bir şey? Hı?
Burada bir tane doktor. Çok doktor değil mi?
Evet, haklısın. Gel bakalım burada neler varmış. Burada da bir sürü bir şeyler var Eren.
Bak. Gel. Gel bakalım burada neler var? Neler varmış acaba? Başka ne istersin buradan?
Başka dönelim.
Gel dönelim. Şimdi Eren'in en sevdiği yere gidiyoruz.
Şimdi meyve suyu alalım.
Meyve suyu almaya. Tamam, hadi gidelim.
Tamam, şimdi dönelim.
Böyle az bir şeyler aldı Eren. Bugün çok bir şey almak istemedi herhalde. Şimdi meyve suyu almaya gidiyoruz. Hadi göster bakalım nerede meyve suları.
Bu da.
Aa, hadi gel bakalım. <clears throat>
Şimdi bak o da meyve suyu.
Hangisinden alacaksın? <laughs> Evet.
Arkanda meyve suyu.
Hadi dön. Dön bakalım. Bakalım.
Şimdi de değil mi?
Cips ama almayalım bence Eren. Cips hiç iyi bir şey değil. Güzel bir şey değil cips. Bak başka şeylerden aldık, tamam mı?
Tamam.
Cips hiç sağlıklı bir şey değildir.
Evet.
<laughs> Aferin sana.
Aynen.
Şuradan şimdi hangi meyve suyundan alalım? Bir sürü meyve suları var. Karpuzlu mu?
Evet. Kapının meyvesi.
Hani nerede karpuzlu?
Bu da.
Tamam.
Bu da.
Bundan mı?
Evet.
<laughs> Tamam. Hadi koy bakalım bunu da. Yavaş. Hadi gel şimdi. Biraz da şu taraflara bakalım ne varmış. Başka ne varmış bakalım bakalım. Başka? Bekliyorum. Burada kuru yemişler de var. Çekirdekler, fıstıklar. Dön bakalım. Burada böyle bir şeyler var. Eren, başka ne alacağız?
Başka.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Acaba şunlardan alsak mı? Üstünde Spider-Man var.
Şimdi şartı
<laughs> İster misin bundan?
var.
Evet, Spider-Man'li boncuklu yoğurt. Alalım mı ondan da? Alalım mı?
Evet.
Tamam, hadi koy bakalım sepetimize.
Şimdi şimşek bakını alın.
Şimşek McQueen'e bakalım var mıymış? Şimşek McQueen'li yok ama. Ah, var, buldum. İşte bak. Bu da Şimşek McQueen'li.
İşte bu şimşek bakını.
Bunu da koy bakalım arabaya.
Bu şimşek bakını.
Evet, Şimşek McQueen'li.
Şartı koy.
Evet.
Başka.
Başka. Başka burada. Ah. İşte bunlar Eren'in en sevdikleri. Dur şimdi bir dakika.
Bu da bak Ozma burada.
O zaman onu kasadan alırız, tamam mı? O tarafta var ya. Oradan alalım onu. Şimdi.
O bir tane Ozma değil mi?
Evet, onu bırak. Onu daha ileriden alacağız. Böyle bir sürü süt dilimi alıyoruz. Koy bakalım bunları da arabaya.
Tamam.
Evet, arabamız dolmaya başladı. Hadi gel. Şimdi.
Anne yaptım.
Evet oğlum.
Ve babaanne
Burada oyuncaklar da gelmiş bakın.
Markete geldim.
Evet oğlum. Burada böyle bir şey var.
Ne doktoru? Zaten.
Bir de Hot Wheels'lar var burada. Bakalım bakalım başka ne varmış?
Markete gel.
Başka ne varmış Eren? Şöyle gel bakalım. Heh. Böyle kitaplar da varmış.
Anne neredesin?
Buradayım oğlum.
Sana anne misin ya? Anne misin?
Anneyim ben oğlum.
Ben çocuklar ama maşallah.
<laughs> Hadi gel. Gel bakalım. Tamam. Şimdi ne var sırada? Ne var? Şuradan acaba sürpriz yumurtalar bölümündeyiz. Bak burada neler var Eren. Evet. Aa, çok fazla bir şey yokmuş ama ya. Hep top falan var. Senin bir sürü topun var evde. Hiç beğenmedim ben bunları.
Bak.
Aa, bak böyle üstünde inek falan olan bir top var. İster misin bundan?
Bak top ister misin? Bak basketbol topu.
Tamam işte bak burada. Hangisini istiyorsun sen?
Basketbol topu nerede?
Basketbol topu bakalım. Galiba bu. Ama bunun aynısı bizim evde var zaten. Bence farklı bir şey alalım. Olur mu? Ondan mı istiyorsun? Ah, gidip alır mısın onu? <laughs>
Hayır istemiyorum anne. İstemiyorum.
Top istemiyor musun?
İstemiyorum.
Tamam, top istemiyorsan. Peki şunlardan almayalım.
Şimdi
Hangisinden istiyorsun?
bundan alalım.
Onun ama mavisinden yok mu? O kızlar için.
O kız için
Evet, o kızlar için. Mavisinden kalmamış. O kızlar için.
rüzgar var değil mi?
Evet. Bak istersen şu ozmalardan alabilirsin. Bak şu altta ozmalar var ya şunlar.
Evet.
Onlardan bir tane alabilirsin ama, tamam mı?
Bir tane.
Evet. <laughs> Bilmem ne var acaba?
Burada ne var?
Göreceğiz ne olduğunu. <laughs> Tamam mı? Hadi bir bay bay yapar mısın Eren'cim?
Hayır.
Eren. <laughs>
Hayır, bay bay yapmak istemiyorum.
Hoşça kalın.